Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına nasıl yapılır videosuyla çıktım. Ara ara böyle videolar paylaşacağım sizinle. Kendim yaptıkça sizlere de göstereceğim. Aklımda yeni bir proje daha var ama onun için de beklemede kalın. Yine çok güzel bir şey olacak. Ev dekorasyonuyla ilgili olacak. Önümden de görmüş olduğunuz gibi, anlayacağınız gibi bir makrome gökkuşağı yapacağız arkadaşlar. Buna makrome diyen de var, farklı şeyler söyleyen de var. Artık siz adına ne koyarsanız koyun. Ama jüt halat iplerinden, daha doğrusu pamuk halattan bir gökkuşağı yapacağız sizlerle. Aslında bunun türlü türlü videosu zaten YouTube'da var, mevcut. İşte farklı modelleri, farklı çeşitleri vesaireleri. Ben maliyeti en düşük, yapımı en basit şekilde sizlere göstereceğim. Oldukça basit bir yapımı var. Kendi yaptığım ölçünün bütün santimlerini size söyleyeceğim. O yüzden ekstra şu gökkuşağı formunu vermenize gerek kalmayacak. Tel kullanmayacaksınız. Sadece şu ovalliği bir iple vereceğiz arkadaşlar. Bütün basit yöntemleri, bütün püf noktalarıyla hepsini az sonra sizlere göstereceğim. Hemen malzemelerimi gösteriyorum. Ben 3 renk aldım. Renklerden de anlaşılacağı gibi Elis Toşan'ın odasında kullanacağız bunları. Şöyle bir mint yeşili, pembe ve sarıdan ibaret. Ben Alize'nin koton ipini aldım arkadaşlar. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz. Sadece çok tüylenmeyen bir ip olsun. Çünkü durdukça tüylenecektir, dokundukça, oynadıkça vesaire. O yüzden çok tüylenmeyecek herhangi bir iple yapabilirsiniz. İlla makrome ipi almak zorunda değilsiniz. Penye iple bile yapabilirsiniz. Oldukça güzel duruyor. Hatta şu simli iplerle bile yapabilirsiniz. Ben belki salona yaparsam o tarz şeylerle de denerim bunu. Bir de burada halat var. Bu arada bunun tanesini 7 liraya aldım. Ben de yün ip yoktu, yani bu iplerden yoktu. Tanesi 7 lira. Bir de böyle pamuk halat aldım arkadaşlar. Bunu toplamda 5 metre aldım. Şuna kullandığım ve şu elimde olan. 5 metresini 10 lira ödedim. Toplamda bana 30 liraya mal oldu. Bir de yanında şöyle göstereyim. Bir tane bant kullanacağız. Ben silikon kullanmayı tercih ettim. Siz isterseniz dikebilirsiniz, isterseniz silikon ya da herhangi bir yapıştırıcı ile yapıştırabilirsiniz. Zaten şu U formu vereceğimiz için yapıştırmanız ya da dikmeniz çok sorun olmayacak. Yapım aşamasına geçelim. Şimdi ben bunu buraya hazırladım. Bakın şu şekilde doluyorsunuz birbirine, gördüğünüz şekilde. Sıra sıra doluyorsunuz. Ben 6 sıra yaptım. Toplamda 2,5 metre var burada. Kestikten sonra da size kaçar santim uzunlukta olduğunu söyleyeceğim. Bu şekilde yapmadan direkt ölçüyle de yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki kısımlar birleşik olduğu için bunları şöyle aralayacağım.
Şöyle göstereyim. Şunu aralayacağım. Buradan bir bant geçireceğim tam ortasından. Bantı da ortasından keseceğim. Şöyle göstereyim hemen. Kağıt bant varsa elinizde kağıt bant kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu koli bandını çıkarmak biraz zor oluyor arkadaşlar. O yüzden de kağıt bant kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle bantın tam ortasından kesiyorum ki halatımız dağılmasın diye bunu yapıyorum. Bakın bütün uçlarda aynı bunu uygulayacağız. Şurada gördüğünüz gibi olacak bütün hepsi. Bu şekilde hazır halde olacak. Bütün halatların uçlarını bantlı şekilde kestim arkadaşlar. Şimdi sizin için her birinin kaçar santim olduğunu göstereceğim. En uzun parça 57 santim arkadaşlar. Şöyle. Şu parça 57 santim. Bir küçüğüne geçiyorum. 51 santim arkadaşlar. Bir küçüğü. Şu şekilde gerdirmeden yapıyorum olduğu haliyle. Siz de ölçerken o şekilde ölçün. Bir sonraki boyu 46 santim. Şu 46 santim olan. Dördüncü boy 41 santim. Şöyle. Beşinci boy 38 santim. Ve son olarak en küçük boyda 6. boyda 33,5 santim. 33-34 de diyebiliriz. Şimdi şuradaki saçak mesafesini ayarlayabilmek için cetvelle şuralardan çizgi belirleyeceğim arkadaşlar. Göz kararı belirliyorum. Çünkü burgu halinde olduğu için açıldığında daha uzun olacak. Ama kesme payı da olması gerekiyor. O yüzden şöyle göz kararı bir işaretleme yapıyorum. Kalemle çizmekten korkmayın. Çünkü kalem çizgisinin üzerinden ip geçireceğiz. Şimdi hemen sarma aşamasına geçiyoruz. Pembeye sarmakla başlayacağız. Bakın her iki ucunda da işaretli yerleri mevcut arkadaşlar. Pembe ipimi alıyorum. Halatı önünüze alın arkadaşlar. Şu işaretlediğiniz nokta şu şekilde. Şuradan bir pay bırakıyorsunuz önce ipten. Hatta size doğru göstereyim şöyle. Halatınızdan daha uzun olacak. Bunu iki kat yapıyoruz bu şekilde. Yine bir kuyruğu halattan uzun olacak. Şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Halatımızı elimize alıyoruz. Şu fazla kısmı şöyle bırakacağız. Şunu yapmayı unutmayın ama bu halat gökkuşağına yani makromeye şu U şeklini vermemizi sağlayacak. Şu içeride kalacak olan ip. Bunu normalde telle de yapıyorlar ama böyle bir çözümü de var. Şu altta kalacak arkadaşlar. Şurada bıraktığımız ip.
Şuradan boya yaptığımız yerin 1-2 milim altından sarmaya başlıyoruz. İpi altta bırakarak. Şurada gösterdiğim ip bakın altta kalıyor. Şöyle göstereyim. Ne çok sıkı ne de çok gevşek. Yani şurada sarım yaptığımız yer böyle kolay oynamayacak bir şekilde olacak. Çok sıkarsanız şu içerisindeki ipi kullanamayız. Çok gevşek bırakırsanız da şekil verdiğimizde açılmalar olacaktır. Yani şöyle yaptığımızda şuralarda açılmalar olmasın. Bunu 1-2 sarımda zaten anlayacaksınız. Şimdi bunu şuraya gelene kadar, şuradaki çizgiye gelene kadar aynı şu ipi altta koruyarak gitmeye devam edeceğiz. Şu altında bıraktığımız ipi aynı düzlükte götürmeye çalışın arkadaşlar. Ki içeriden çekmesi kolay olsun. Bu şekilde böyle sarmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. Bütün ipi bu şekilde saracağız şimdi. Pembenin sarımını da bitirdim. Şimdi şuradan ucunu kestim. Şu kestiğim ucu yine şuradaki bıraktığımız alttaki ipin içinden geçiriyoruz. Bunu elinizden bırakmıyorsunuz, dediğim gibi tutuyorsunuz. Bu taraftaki ipten de yine az önceki gibi yavaş yavaş çekmeye başlıyoruz. Bakın çektikçe kendi form alıyor gördüğünüz gibi. Şu bizim için yeterli bir form arkadaşlar. Şöyle bakın. Kendi bir form aldı. Şöyle de göstereyim size. 1 ve 2 numaralı ipimiz. Bu fazla kısmı buradan kesiyoruz. Şuradaki fazlayı da buradan kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tele ihtiyacınız yok. Bahsettiğim yöntemi yaparsanız bakır tel veya herhangi bir tel almak zorunda kalmazsınız. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Bu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. İstediğiniz açıda bırakabilirsiniz. Şimdi şu ikisini sarı, şu ikisini de mint yeşili yapıp hemen geliyorum. Hepsini tek tek sardım arkadaşlar. Şimdi sırasıyla tek tek yapıştıracağız. Şimdi şunları iteceğim. Tek tek silikonla yapıştıracağız.
Şöyle biraz daha alt tarafına gelecek şekilde silikonu sıkıyorum. Silikon çabuk donan bir şey olduğu için. Evet, bantları da söktüm arkadaşlar. Şimdi bunların şu kısımlarını geniş uçlu bir tarakla bu şekilde tarayıp tıpkı şunun gibi yapacağız arkadaşlar. Şunun uçları gibi bunun uçlarını da tarayarak açacağız hepsini. Sonra kesilmesi gereken yerleri boyuna karar verip keseceğiz. Gökkuşağının uçlarını taradım ve geldim arkadaşlar. Çok fazla kesmedim böyle natürel dursun diye. Bunları tararken aklıma bir fikir geldi. Şimdi onu uygulamak için birkaç bir şey yaptım. Sizlere onları göstereceğim. Pompon ve örgünün yapımını göstermedim arkadaşlar sadece. Şöyle örgü yaptım arkadaşlar. Bakın bunların her renginden iki tane örgü yaptım. Şu şekilde arkalarından yapıştıracağım bunları. Uçlarına da pompon koyacağız arkadaşlar bunların. Şu alt kısımdan yapışık olduğunu düşünün şöyle. Yapıştırdığımı düşünün. Şöyle bir tane uzun yanlara, iki tane böyle kısa boyda yapacağız. Uçları da şu şekilde pomponlu olacak. Uçlarına da pompon yapıştırdım. Pompon yapımını ve örgü yapımını göstermedim. Pompon zaten çok basit. 3 parmağınızın etrafında ipi dolayın. Elinizden çıkartın. Fiyonk şeklinde düğüm atın. Sonra yanlardan kesin arkadaşlar. Sadece pomponunuzun şöyle tane tane değil de böyle peluş gibi durmasını istiyorsanız bu pomponu da şu saçakları taradığınız gibi bir tarakla tarayın. Bakın arada ne kadar fark var. Biri tane tane ip ip duruyor. Diğeri daha peluş peluş duruyor. O yüzden taramanız lazım. Şuradan da hemen pomponun olduğu yere, düğümünü attığım yere silikonla yapıştırdım. Silikonla yapıştırdıktan sonra hemen şu etrafındaki saçaklardan birkaç tane yapıştırın arkadaşlar. Elinizle şöyle yapın ki yapışkanı yaptığınız yer belli olmasın. Bakın.
Gökkuşağı makrome süslerimi bitirdim ve karşınıza geldim. Sabırsızlıkla size göstermeyi bekliyorum. Hemen şöyle kaldırıp göstereceğim. Bakın son halleri ne kadar tatlı oldu. Şuraya küçük küçük pomponlar da ekledim. Hemen şuradalar. Sizler de ekleyebilirsiniz. Bence gayet şık ve hoş oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Maliyeti hem düşük. Ben iki tane yaptığım için 30 lira ama siz bir tane yapmak isterseniz 15 liraya falan bunu mal edebilirsiniz. Bir de bende yün yoktu. Sizlerde yün varsa evdeki yünlerinizi yani iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Sadece pamuk halata para vermiş olursunuz. Onun da dediğim gibi 5 metresini 10 liraya aldım. Metresi 2 liraydı. Sizlerin bulunduğu illerde ne kadardır bilmiyorum. Ama 3 aşağı 5 yukarı ortalama maliyeti 15 lira. Tek yaparsanız, çift iki tane yapmak isterseniz ben gibi 30 lira gibi bir maliyet çıkar karşınıza. Ben yaptığım işten çok memnun kaldım. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Deneyip yaparsanız aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza yeni gelenler varsa abone olup bize destek olabilirler. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki vlogta ya da kendin yap videosunda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.